Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün Ufuk'la birlikte size kurbağa yüzme kol göstereceğiz. Daha önce ayağını göstermiştik bir önceki videoda. Şimdi kol çekişlerini Ufuk gösterecek bize. Nasıl başlıyoruz? Suya nefes vermeyi ve suyun altında kalmayı unutmadan bakın önce simültane gösteriyor şu anda. Göğsün altında sıkıştırıyor suyu. Çekerken kafa çıkıyor. Uzatırken kafamız giriyor. Bakın çekti, kafa girdi. Çekti, uzatırken kafamız giriyor. Nefes vermeyi unutmuyoruz. Evet, göğsün altında sıkıştırarak kolların açıklığı omuz hizasında olacak. Unutmayın, çok geniş açmıyoruz veya çok dar bir açı değil. Omuz hizası kadar bir çekişimiz olacak. Şöyle karşıdan gösterelim. Uzattı, göğsün altında sıkıştırdı. Evet, bir de yüzelim Ufuk'cum lütfen. Ayakları hatırlıyorsanız ayak tabanlarıyla devam ediyorduk. Evet, uzattı, çekti. Ayak tabanlarımız, evet. Ayak tabanları. Evet, görüyoruz. Göğsün altında sıkıştırdı. Nefes veriyoruz. Uzandı karşıya, uzandı. Teşekkür ederim.